Değerli Gaziemirli vatandaşlarım, Türkiye'nin en kritik seçimlerinden biri olan 14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekili seçimlerinde ilçemizde yaşayan yaklaşık 103 bin vatandaşımızdan 92 bini sandık başına giderek demokrasimize sahip çıktı. Yaklaşık %90'ın üzerinde katılım ile önemli bir başarı göstermemize rağmen maalesef ilçemizde yaşayan 9500 seçmenimiz oy kullanmaya gitmedi. Biliyorum kiminiz hasta, kiminiz şehir dışındaydınız. Kiminizin bu sistemi değiştireceğine olan inancı yoktu. Kiminizin içinden gelmedi, kiminiz gerekli görmedi. Hepinizin hislerini anlıyorum. Ancak 14 Mayıs günü seçimler devam ederken okullarda gördüklerimi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Mesela 94 yaşında bir teyzemiz tekerlekli sandalyesiyle oy kullanmak için sıradaydı. Birçok engelli vatandaşımızı gördüm. Sandıklarda ülkesinin geleceği adına söz sahibi olmak için oradaydı. Yeni doğmuş bebeğiyle gelenler, görevi olmasa da sandık nöbeti tutanlar, komşusunu, akrabasını aracıyla getirip oy kullandıranlar, ülkemiz ve geleceğimiz adına umut veren görüntülere şahit oldum. Ancak 28 Mayıs artık normal bir seçim olmaktan çıktı. Bir referanduma dönüştü. Tüm vatandaşlarımıza sesleniyorum. Çevrenizde oy kullanmayan bir arkadaşınız, akrabanız, tanıdığınız varsa lütfen onu sandığa gelmesi için ikna edin. Kol kola sandıklara gidelim. Oyumuzu kullanalım. İleride ülkeyi tek parti iktidarına teslim etmeyen, demokratik yöntemler ile otokrat bir yönetimi tarihin çöplüğüne gönderen bir ülkenin evlatları olarak tarih kitaplarında gururla anılmayı hak edelim. Bir oy ile ne değişir diye düşünmeyin. Bir oy ile çocuklarımızın geleceği değişir. Lütfen sandığa gidin ve oyunuzu kullanın. Bu değişim hepimizin elinde.